Gerek profillerden paylaştıklarımızı, gerekse bir araya geldiğimizde konuştuklarımızı, senin bir televizyon kanalında dinlemen, bir kitapta okuman ya da alim demiş olduğun herhangi bir zatın kitabında içerik olarak denk gelmen çok normal bir şey. Çünkü bilinen bir şeyden bahsediyoruz. Bilinmeyen bir şeyden bahsetmiyoruz. Bahsetmiş olduğumuz içerikler senin, benim, etrafımızdaki herhangi bir insanın hayatında olan içerikler, günlük yaşantımızda olan içerikler. Bizim amacımız karşımıza çıkan olaylara, mevcut iş konumumuza, herhangi bir kavrama anlam bildirmek ve bundan bir takım doğrular elde etmek. Zaten bunun adı da kelime olarak geçiyor. Bunu kitapta yaratıcı olarak kabul etmiş olduğun Allah da yapıyor, adına kelime diyor. İnsana da yaptırılıyor, adına kelime deniliyor. Kafire de yaptırılıyor, adına kelime deniliyor. Bir de bunun iptila ayağı var. Deneme yanılma yoluyla hayatın kendisine ait bir takım doğruların elde edilme çabası. Yani işin deneme yanılma kısmı. E peki ben bu kelimeyi elde ettiğimde ortaya çıkan anlamın doğruluğuna ya da yanlışlığına neye göre karar veriyorum? Akla ve mantığa uygun olup olmadığına göre. Kitabın genelinde doğru ve denk, yani birbirini tasdik edici anlama sahip olup olmadığına göre ve hayatın içerisinde, hayatın içerisinde pratize edilebilir olup olmadığına göre karar veriyor. Rabbil Alemin denilen şey akıl, mantık, ahlak, sağduyu, tutarlılık, genel evrensel kriterleri içinde barındıracak şekilde e, ortaya koyulan soru, sorgulama, tespit, icat, buluş, her şey. Rabbil Alemin bu. Lillahi Rabbil Alemin de bu içeriklerle ortaya çıkacak güzelliklerin buluşması, iş görmesi, fayda vermesi. Bizler önce amenna bi Rabbil alemin, yani önce alemlerin Rabbine imana davet ediyoruz. Akla, mantığa, vicdana, tutarlılığa, genel evrensel kriterlere uygunluğa, hukuka, bunlara davet ediyoruz. Bu kavramlar biraz ağır gelebilir. Yani isim olarak ağır gelebilir ama bunun kabahatlisi bizler değiliz. Bunun kabahatlisi bizler değiliz. Çünkü e, ortada mevcut bir klasik din anlayışı var. Yıllardır, hatta yüzyıllardır insanlara anlatılan tarihsellikler, mitoloji tabiri caizse. Biz birçok mevcut olan olayı e, Yunan mitolojisinde filmlerden de izliyoruz, görebiliyoruz. İnsanların ihtiyacı olan içerikler bunlar değil. İnsanlar öyle bir pozisyonda hayat sürüyorlar ki, öyle bir zorluk içerisinde hayat sürüyorlar ki, zengini de fakiri de fark etmiyor aslında. Çünkü zenginin psikolojik olarak çok ciddi sorunları var. Fakirin geçim sıkıntısı var. Yani birçok problemden bahsedebiliriz burada. Belki dakikalar yetmez, saatler yetmez, akar gider. Problem çok. İnsanların kafasını boş boş bilgilerle dolduruyorlar. Eğitiminde de, siyasetinde de, ekonomisinde de. Yani yapabileceği, hayatta yaratabileceği her konuda boş boş bilgilerle dolduruyoruz sürekli. Ya o yüzden hani birçok noktada insanlara akıldan, mantıktan, vicdandan bahsederken zorluk çekiyoruz. İnsanlar da bunları hayatlarında sürekli pratik etmediği için anlamakta zorluk çekiyorlar. Onların da haklılık payı var, bizim de haklılık payımız var. Bu şekilde düşünenlerin de haklılık payı var. Ama biz gene konunun rahat bir şekilde anlaşılması açısından bahsetmiş olduğumuz kavramları basit bir örnekle dile getirelim. Buna ya şahit olmuşuzdur ya da kendimiz bizzat yaşamışızdır. Ee, babanın eve geldiğinde kardeşini dövmesini düşün. Artık bir noktadan sonra bundan rahatsızlık duyacaksın. Gel, döv, gel, döv. Sürekli zarar veriyor. E çekiyorsun kenara, babanla konuşuyorsun, anlatıyorsun yapmış olduğu işin yanlış ve vicdansızca bir hareket olduğunu. E bunu da baban eğer ki onaylayıp kabul ederse, ondan sonra gidip özrünü dilerse, yapmış olduğundan pişman olursa, bizi az önce bahsetmiş olduğumuz kavramları hayatında bir bir yaşamış olacak. O yüzden gerek yazdıklarımızı gerek paylaştıklarımızı önce akıl, mantık ve vicdan süzgecinden geçirsin arkadaşlar. Yani bizim e, insanlara bir şey satma gibi bir derdimiz yok. Zaten yıllardır e, birçok arkadaş buna şahit oluyor, görüyor. Takip edenler var, okuyanlar var. Diyalog kurduklarımız var. Böyle bir amaca sahip olmadığımız belli. Her ne kadar internette e, birkaç tane densiz provokatör olsa da e, kulaktan duyma e, veya kendi taraflarından uydurmuş olduklarını bizlerin üzerine atmaya ya da yamamaya çalışsa da bizler onları zaten genel olarak dikkate almıyoruz.
Çünkü yalan atıyor. Yani bizim e, kesinlikle ne bir kiliseye üyeliğimiz mevcut, ne başka bir şeye üyeliğimiz mevcut. Normal bir vatandaşız. İşimizde, gücümüzde, ekmeğimin peşindeyiz, ekmeğimizin peşindeyiz. Ve ekmeğimizin peşinde gayrimeşru dairede değil de meşru dairede hareket etmeye çalışıp onu elde etmeye çalışıyoruz. Başka bir gayemiz ya da başka bir amacımız yok. Ee, o yüzden anlatılanları akıl, mantık, e, vicdan süzgecinden geçirirseniz e, genel olarak faydalı şeyler olduğunu